Evet, taban yapmakla başlıyorum arkadaşlar. Şöyle gri ipimi aldım ve on altı tane zincir çekiyorum. on altı tane zincir çektikten sonra şu dibine değil ikincisine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Aynı deliğe yaptım. Şimdi dört tane daha aynı şekilde sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi burada on tane zincirim daha kaldı. beş beş ayıracağım bunları. Şöyle tığıma ipimi doluyorum. Batıyorum ve tekte çekiyorum. Buna ikili trabzan diyen de var. Hani çakma trabzan diyen de var. Bundan da beş tane yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Şimdi ikili trabzan yapacağım. Şimdi doluyorum tığıma tekrar. İki kere de çıkartıyorum. bir, iki. Aynı şekilde devam ediyorum. bir, ikinci oldu. Üçüncü oldu. dört ve sonuncu, e, sık iğne ve sonuncu zincirime altı tane batıyorum. altı tane aynı yere yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bu tarafta ne yaptıysam karşılarına aynılarını yapacağım. Yani dört tane ikili trabzan, beş tane çakma sık iğne ve buraya da dört tane sık iğne yapıp sonuncuyu bu ucu da altıya eşitleyeceğim. iki ve üç. Şimdi bu kenara yaptığım altı tane tamamlandı bu iki uçta da. Bunların üstüne çift batıyorum. Hep ikili trabzan yapacağım. Diğer yerlere tek batıyorum arkadaşlar. İki zincir çekerek yukarıya çıktım.
Evet, çift battım buralara. Dediğim gibi buralara tek batıyorum. Buralardaki bu altı tane trabzanın üstüne de çift batıyorum. Yani bu köşeleri on iki yap, yapıyorum ve sıra başına kadar geliyorum. Evet, sıra başına kadar geldim. Burada da arkadaşlar şöyle ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Aynı şeyi bir sıra daha yapacağım. Yani bu sefer bu kenarlar on iki oldu. Bunlara çift batarak yirmi dört yapıyorum. Ve bu kenarları da yine ikili trabzan tek batarak devam ediyorum. Bir sıra daha aynı şekilde yapıyorum. Evet, bakın tabanımı bitirdim. İlmek kaydırmayla da birleştirdim. Buradan ipimi kesiyorum. Çekiyorum. Çektikten sonra da battığım yere şöyle batıp bu ipi arkaya alıyorum. Şimdi iki tane aynısından ördüm. Bunları şu şekilde üst üste birleştireceğiz şimdi. İstediğiniz parçayı ön taraf yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Şöyle rastgele tuttum. Tığımla başlangıcımı yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra ben şu arkadan başlamayı tercih ediyorum ama hiç öyle bir kural yok. Şuradan ikisinin de altından geçip şöyle öne çıkartıyorum. Daha sonra bakın zaten burada batmam gereken yerler kendini gösteriyor. Şu şekilde ilmek kaydırmayla tüm etrafını birleştiriyorum tabanlarımın. Şimdi tabanımız hazır. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu kenar kısımlarını ördüğümüz taraf düz yüzlü olacak. Şimdi arka kısmını örüyorum arkadaşlar. Arka kısmını örerken de şu başlangıçta hani beş tane beş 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 bölmüştük ya. Şunun bitiş noktasına göre ortalama ben hesaplıyorum. Totalde burası otuz sık iğne civarı oluyor. Ama tabii siz bunu değiştirebilirsiniz de. Şimdi bir tarafı örerken buradan başlıyorum bir ayağa, diğer ayağı örerken buradan başlıyorum. Ben şimdi buradan başlayacağım.
Şimdi buradaki bu sık iğnelerin şöyle arasına batarak başlangıcı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle şu aradan bir tane zincir çekiyorum. Birinci de aynı deliğe batıyorum. Ve normal sık iğne yaparak arka kısmımızı oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, bakın arkayı böyle oluşturdum. Şimdi devamında zincir çekip şöyle yukarı çıktıktan sonra burayı böyle sık iğne sürekli bir bu yüzünden bir diğer yüzünden git gel yaparak arka tarafımızı öreceğiz. Şimdi beş sıra ördüm arkadaşlar. beş sıra ördükten sonra bu tarafta kalıyorum. Eğer başlangıcımı dediğim gibi iki yönlü başladığım için burası hep beş sıra sabit. Bir bu tarafta kalacak, diğer ayakta da bu tarafta kalıyor olacak. yirmi beş tane zincir çekiyorum. Evet, şimdi zincir çektikten sonra sanki devam ediyormuşum gibi böyle sık iğne ile buradan bir ve iki tur tekrar örmüş olacağım ve arkamı, yani arka tarafını bitirmiş olacağım. Burada hemen başlıyorum. Zincirimin üstüne ekstra ördükten sonra da bakın bu şekilde görünüyor. Şöyle. Son olarak da şurayı ilmek kaydırma yaparak daha e, düzgün bir kıvama döndüreceğim. Yani batıyorum ve tek çekiyorum. Batıyorum, tek çekiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum ve arka tarafımı tamamen örmüş oluyorum. Evet, bakın bittikten sonra da bu şekilde gözüküyor. Şimdi buradaki bantı yapacağız birlikte. Bunun için ipimi alıyorum ve yedi tane zincir çekiyorum. Şimdi ön bantı için yedi tane zincir çekeceğim ama burada dikkat etmemiz gereken şey ipi uzun bırakmamız arkadaşlar. Çünkü bu iple buraya dikeceğiz daha sonradan.
yedi zincir çekiyorum. Hatta sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen yedi tane sık iğne olacak şeklinde örüyorum. Bakın yedi tane sık iğnem oldu. Şimdi tekrar tek zincirle yukarıya çıkıp batarak yedi sık iğne totalde hep düz olacak şekilde bu şeriti toplam yirmi sıra örüyorum. yirmi sıra sık iğnemi örüyorum. Evet, yirmi sıra ördükten sonra da böyle gözüküyor. İki kenardan da arkadaşlar uzun ip bırakmayı unutmayın. Şimdi bunu buraya şöyle dikiyoruz. Ön bağcığını da diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Bu arada arkadaşlar çıkan sağdan soldan tüm ipleri alttaki iki tabanın arasına tığla çekiştiriyoruz. Şimdi buraya papatyasını yapıyoruz. Hemen sihirli halkamı yapıp altı tane sık iğne yapıyorum. iki. İpimi çekiyorum. Şuradan da kesiyorum. Kesmeden <clears throat> kesmeden önce şöyle şunu unuttuk ama önemli değil. Bakın şöyle ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bunu da arkaya çekiyorum şöyle ipimi ve iki ipi birbirine düğümlüyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Şöyle buraya girdim ve üç tane zincirle yukarıya çıkıyorum. Tığıma doluyorum. Bir yaptım. Aynı deliğe battım. iki ve üç yaptıktan sonra şöyle tekte çektim. Bir tane zincir çektim sabitlemek için ve ardından üç tane zincirle şöyle şuraya ilmek kaydırmayla ikinci tarafa birleştiriyorum.
Tekrar üç tane zincir çektim. Ve aynı işlemi tüm yapraklarına yaptıktan sonra çiçeğim oluşmuş olacak. Bu, bu yaprağını da güzelce göstereyim. Çektikten sonra bir, iki batıyorum. bir, iki, bir, iki ve dört tane oldu. Bakın burada da aynısını yapmıştık. Tek de çıktım. Tek zincir çektim ve üç zincirle yan yaprağını yapıyorum. Bu şekilde çiçeğimi tamamlıyorum. Son yaprağımı yaptıktan sonra da bu baştaki yaprağımın dibine şöyle ilmek kaydırmayla yine alıyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle bu ipi de arkaya çekiyorum. Yine sağlamlaştırmak için bu iki beyaz ipi de birbirine düğümlüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu fazla iplerimi kestim. Şimdi silikon tabancasıyla bu çiçeğimi buraya yapıştırıyorum. Ardından küçük bir çıt çıt parçası kesip onları da buraya yapıştırıyorum. Ben diğer tekini yapmıştım. Hemen size göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir çıt çıt kullandım. Buraya da şöyle. Bu şekilde gayet kolay, herkesin yapabileceği patiklerimi yapmış oldum. Sizler de kanalıma abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Ya da beğendiğiniz, gördüğünüz modeller varsa bana Demet Kurtdere Instagram hesabından da gönderebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.